Seviyeler önemli olabilir. Burada görünüm nasıl şekilleniyor? Yorumları aldık. GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR değerlendirdi.
Şimdi Borsa İstanbul 100 Endeksi 4400'lerden başlayan çok güzel bir yükseliş rallisi oluşturdu. Ama tabii 4400'den başlayan rallinin içerisinde yatırımcılar o dipten mevcut sürece dahil olamamakla birlikte yıl başından itibaren gerçekleşen o sert düşüşler sonrasında sadece bir miktar nefes alabildiğini de söylemekte fayda vardı. Yani 5700'lere çıktığında aslında borsa daha yeni başlamıştı. Şimdi işin iyi tarafı 4400'lerden başlayan yükselişin 5730'larda sınırlı kalması ve bir miktar tepki hareketi içerisine girmesine şaşırmamak lazım. Bu çok doğal bir hareket. Ama işin bir de soru işareti olan bölümünü izah etmek isterim. Çünkü Borsa İstanbul 100 Endeksinin 12 aylık analiz beklentisine baktığımız zaman kabaca 6700 ile 6800 arasında, yani şu anki mevcut fiyattan kabaca %20'lere %25'lere tekabül eden bir rakamdan bahsediyoruz. Şimdi doğal olarak psikolojik açıdan baktığımız zaman ben riskli bir ürüne %25 getiri için neden girmeliyim? O yüzden de analistlerin burada özellikle borsa için ve şirketler için hedef fiyatlarını yukarı yönlü revizyon sağlaması gerekiyor. Peki analistler bu konuda yukarı yönlü revizyon yapabilecek bir ortamda mı? İşte bu ortam birazcık soru işareti oluşturabiliyor. Mesela Borsa İstanbul 100 Endeksinde eğer biz 5700-5750 bölgesi üzerinde kalıcı reaksiyonlar oluşturabiliyor olsaydık muhtemelen burada tahminlerde yukarı yönlü reaksiyonlar oluşur ve bu da şirket beklentileri üzerinde de psikolojik bir etken oluşabilirdi. Mesela şu anda biz %25'lik bir borsa beklentisinde işte katılımcıların çoğunlukta olduğu şirketlerin yine 12 aylık analiz beklentine baktığımız zaman öyle %40'ları göremiyoruz. Yani %30, %20 aralığında ortalama bir beklenti var. Bu sebeple de başka alternatif araçların mevcut şu anki beklentiden daha fazla getiri elde edebileceği düşüncesi biraz orada borsa fiyatlamasını baskılayan bir psikolojik faktör. Tabii ekonomik tarafta da beklenti içerisinde olduğumuzda bir aşikar. Çünkü Hazine ve Maliye Bakanı değişti, Merkez Bankamızın başkanı değişti. Şimdi burada hem maliye tarafında hem de para politikası tarafındaki beklentiler çok önemli oldu. Ki faiz toplantısında da rakamlar Havada uçuşmaya başladı. Yani rasyonel bir temeli olmayan çok fazla rakamlar konuşuluyor. Çok basit bir örnek verecek olursak enflasyon raporu sunumunda Mayıs ayındaki sunumda %22 yıl sonu beklentisi içerisindeyken yine Mayıs'taki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası beklenti anketinde %37 civarlarında. Yıl sonu enflasyonunda genel piyasa beklentisi %45'lerde. Şimdi Merkez Bankası özellikle bu politikada nasıl bir reaksiyon verecek? Bunları takip edeceğiz ve 22 Haziran toplantısı hem metin bazında hem de faiz tarafındaki kararla birlikte gerçekten dikkatli takip ediliyor olacak. Orası en azından borsa cephesindeki süreci de yorumlayabilmemiz açısından da önemlidir. Bir de işin fiyat tarafıyla ilgili şunu vurgulamakta fayda var. Ne dedik? 4400'lerden başlayan 5700'lere kadar yaşanan bir rally var. Bu rally'nin 5400'lerin altına sarkması durumunda bir miktar daha realizasyon izleyebiliriz. Kabaca 5200, 5250 civarlarına, ama buraya kadar düşer mi düşmez mi? İşte bu haftaki hareket bazında 5400-5420 bölgesini dikkatli takip etmemiz gerekiyor.